Merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbimden herkese sağlık ve huzur diliyorum. Bu gördüğümüz Pinkerton fidanları 3 yıl oldu dikileli. Bir yılda yerinde beklemiş olsa aşı yapıldıktan sonra 4 yıl yapar. Anaçla beraber 5 yıllıktır ya aşağı yukarı. Bir tane kişi bana yorumlarda yazmış. Ona bir arkadaşı 4 yaşındaki avokado fidanından 50-60 tane avokado meyvesi aldığını söylemiş. Bu cinsine göre değişebilir değerli arkadaşlar. Sayı alabilir, almayabilir. Biraz abartı da olabilir. Bakalım Pinkerton'da kaç tane fidan var? Birlikte sayalım. Pinkerton'ın yaprakları biraz koyu yeşil oluyor. Daha böyle salaş bir görüntüsü var Pinkerton ağaçlarının. Pinkerton en çok Fuerte'ye benziyor değerli arkadaşlar. Şu gördüğümüz Fuerte ağacı. Ama yine de birbirinden ayırt edebiliyorsunuz. Meyve bile olmasa çok rahat bir şekilde ayırt edebiliyorsunuz. Çünkü Fuerte'nin yaprakları daha düz oluyor. Biraz daha büyük. Pinkerton'ın yaprakları biraz sanki böyle buruşuk gibi. Ama biz meyvelere bakalım kaç tane meyve var. 3 şurada var bir tane. 2 tane şurada. Bir de ileride gördüm 4. Ama ben bu ağacı daha önce görmüştüm. Bir sanki 8-10 tane var gibiydi. Koparmış da olabilirler. Hadi olsun en fazla 15. Yani çok fazla değildi. Saymamıştım o zaman ama yani belki en fazla o kadardır. Şurada da var bir tane fidan. Bu da Pinkerton. Buna bakalım. Bunda biraz daha fazla görünüyor. Şurada var 2. Bir tane aşağıda 3. Bir tane burada 4. 2, 4. Şurada var 5, 6, 8, 9, 10. Şuralarda da şurada var 2 tane, 12, 13. Biraz tam sayıyı sayamazsak bile aşağı yukarı yakalayabiliriz. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 tane var gibi. Yani en fazla 23 tane meyve var ve bundan koparılmamış henüz.
Şöyle meyveleri de göstereyim değerli arkadaşlar. Yani 4 yıllık bir avokadoda Pinkerton'da bu ağaçta 24 tane saydım. 23 tane pardon. Şöyle. İyi yani, güzel bir rakam. Büyük de meyveler zaten, öyle küçük de değil. Şöyle. Avokadonun meyveleri toprağa değse bile çürümüyor değerli arkadaşlar. Narinciye olsa çürür. Hatta narinci şöyle bir yarım metre gibi yükseklikte bile olsa çürüyor ama avokadolar toprağa değse bile, çok yakın dahi olsa çürümüyor. Bu fidanlar hiç budanmadı. Zaten budanmış olsa bu kadar meyve de olmazdı değerli arkadaşlar. Çünkü aşırı budama iyi gelmiyor avokadoya. Dediğim gibi zaten dallar yere değse bile meyveleriniz çürümüyor. Ağacınız bir zarar görmüyor. Bu avokadonun yetiştiği iklim şartları da her yerde farklı. Bazı ülkeler tam tropik olabiliyor. Daha nemli oluyor hava. Daha çok nem oranı yüksek oluyor. O zaman belki onlarınki zarar görebilir ama bizim zaten siz de biliyorsunuz ki 2 yıldır bizim ülkemiz bayağı bir kurak geçiyor. Ve çok budantı da iyi olmuyor avokadolarda zaten. Yani bu da bir avantaj, avokadoların yere çok yakın olduğu zaman çürümemesi, bir zarar görmemesi de iyi bir şey. Güzel bir şey. Şöyle maşallah Rabbim de çok güzel meyveler vermiş. Şükürler olsun. Şöyle bunlar daha büyüyecek değerli arkadaşlar. Pinkerton zaten has grubuna giriyor ve dışı putur putur oluyor. Olgunlaştığı zaman da rengi değişmiyor. Haslarda rengi kahverengi gibi oluyor ama Pinkerton'lar değerli arkadaşlar yeşil kalıyor. Bazı üreticiler ben sevmiyorum diyor. Pinkerton dikmiyorlar. Çok şey değil yani, bence doğru bir düşünce değil. En son toplanılan avokado çeşidi bu oluyor zaten. Geç sezon oluyor. Ben üreticilere dikmelerini tavsiye ederim. Bu Kasım Aralık'ta zaten avokado aşırı derecede çok olduğu için bir de ithal avokado meyveleri de gelirse fiyatlar düşüyor. Buna bakalım. Bunda meyve görünmüyor arkadaşlar.
Şurada bir tanecik görebildim. Ama bu da çok erkenden çiçek açmış. Havalar mevsim normallerin üzerinde sıcak geçtiği için bu güzel, güzel fidan da çok güzel tomurcuklamış. Şöyle biraz uzaktan göstereyim. Ama don olursa bu çiçekler hepsi donabilir yani. 0 derecede çiçekler olumsuz etkilenir değerli arkadaşlar. Yani bu güzel bir şey değil, sevinilecek bir şey değil. Çok erken çiçek açması doğru değil. Yani normalde dediğim gibi don olduğu zaman bunların hepsi donar yani. Ama maşallah Rabbim de ne kadar güzel tomurcuklar vermiş şöyle. Bir tane meyve var ama inşallah önümüzdeki sene bol miktarda meyve olacağını gösteriyor. Şöyle arkadaşlar. Demek ki Pinkerton'da bir tanesine bir tane meyve gördük. 4 yaşındaki bir Pinkerton, bir tanesinde 4-5 tane saydım. Hadi 5-6'sını da koparsalar 10. Bunda da 23 tane. Bu kadar da çok da 50-60 tane meyve yok yani. Ama dediğim gibi belki çok nadir de olsa bir tane ağaçta belki olmuştur cinsine göre, bilemem. Ama normalde o kadar çok meyve olmuyor. Ağaçları, fidanları biraz da uzaktan göstermeye çalışayım sizlere. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.